Günaydın Poyraz. Nasılsın? İyi misin? Nereye gidiyoruz? Okula. Artık hava aydınlanıyor bak. Karanlıkta gitmiyoruz. Hadi ver elini gidelim. Tekrar günaydın. Çocukları bıraktık. Ee, mutfağımız geldi. Tır gelmiş kapıya. Onları almaya geldik de bir sürü şey yaşadık. Olay yaşadık gelirken yolda. Anlatacağım az sonra size. Onlar da gelmişler, böyle kapının önüne indirmişler. İçeriye alacağız şimdi bunları o bahçe evine. Bayağı çok parça var. Şöyle bir sürü. Şunlar buzdolabı herhalde. Dondurucu ve buzdolabı. Öyle bir sürü parçası var. İçeriye koyacaklar şimdi. Bahçeyi açtı Levent. Şimdi mutfak sekiz ile on bir arası gelecekti ama hiçbir zaman tam sekizde gelmiyor. Biz de gelmez diye düşündük ve yani çocukları okula bıraktık. Levent dedi ki hadi beraber çocukları bırakalım. Ee, oradan da gideriz. Çocuklar da sekizi yirmi geçe falan giriyorlar içeri. Bu arada ben çok hastaydım. İki gündür, son vlogda görmüşsünüzdür zaten. İki gündür yatıyorum. Ancak bugün birazcık toparlayabildim. Hala tam iyileşmiş değilim bu arada. Neyse çocukları bıraktık. Tam çocukları bırakırken kapıdayken aradı mutfakçılar. Biz geldik işte hani devam etmemiz gerekiyor. Çok vaktimiz yok diye. Biz de acele ettik. Levent de bastı tabii. seksenlik yolda yüz otuz beş falan gittik. Bir baktık arkadan polis yaklaştı. Polis durdurdu bizi. Ee, burada şöyle bir şey var. Belli bir şeyin üstüne çıkınca galiba e, ceza yazmıyor. Mahkemeye çıkartıyor sizi. Onun üstüne de çıkarsınız ehliyetinize el koyuyor. Ehliyetimize el koymadı Allah'tan. Levent kullanıyordu arabayı. Ama mahkemeye çıkacağız. Ee, anlattık durumu. Yaşlı bir adamdı. Yaşlı bir peri-, polis memuruydu. Allah'tan şey anlayışla karşıladı. Zaten ehliyeti girince de adresi falan da gördü. Evi yeni almışız dedik. Böyle böyle mutfak geldi. Kapıda çocukları bıraktık falan filan. Ee, ceza yazmadı ama mahkemeye çıkmak zorundaymış. <laughs> Öyle sabah sabah macera yaşadık yani. Anlatırım size devamını. Bu arada bir yukarıya çıkayım dedim. Bakayım durum ne? Uuu, kocaman olmuş. Aa şeyde. Bu cam kırılmış e, şeyde yolda. Bu camı değiştirecekler, aradılar firmayı. Bu arada bu, bu şeyler, camlar e, Türk malı. Türkiye'den yani. Böyle. Bu tarafta böyle. Buraya da duvar yapılacak. Arkası giyinme odası buranın. Güzel oluyor.
Bu arada banyoya havalandırma yapılacak arkadaşlar. Küçük bir cam olacak yani. Hiç cam olmayacak sanmışsınız. Burası da böyle. Burası da açılmış. Hatta buraya da cam koydurdum böyle şey gelsin diye. Hani gün ışığı gelsin diye. Burası da böyle oldu. Burası da Efeciğimin odası. Kocaman olmuş. Büyümüş. Bütün mutfak parçalarını buraya koymuşlar. Buraya getirdiler, taşıdılar. Burası kapalı diye. Hiç gözüküyor mu renk falan?
Vallahi pek bir şey görünmüyor.
Hepsi paketli, yoksa gösterirdim rengini. Ya dolap içleri. Bazıları böyle montelenmiş yani hemen daha kolay takılacak.
Aa, burada gel bak, görünüyor. Evet evet montajlı ya.
Montajlı böyle kutu kutu takılacak.
Bak. Bu herhalde yüzü. Değil mi?
Evet. Yok, arkası bu. Öteki şey, mat olan kısım bu. Şu tezgah.
Bu hepsi tezgah. Bu da tezgahın yüzü büyük ihtimalle.
Bayağı çok parça var yalnız. Bayağı fazla.
Ayhan kafayı yiyecek.
Ayhan takacak bunları da. Levent bize şömineyi yaktı. Cayır cayır yanıyor vallahi. Sıcacık oldu burası yine. Evde işimiz bitti. Şimdi çıktık. Bir Türk marketine uğrayacağım. Ondan sonra çocukları alacağız. Hava da çok güzel. Önümüzdeki bir hafta on gün falan böyle olacak. Güneşli güneşli. En sevdiğim hava. Hollanda'da böyle güneş çıkınca her yer yemyeşil. Çok güzel gözüküyor ortam.
O kaysa biz öyle seçtik sanki. Güzel olsun, iki renk olsun.
Hayır hayır değil. Eminim.
Ya öyleyse de sıkıntı değil de.
Şimdi şeye geldik. Laminant outlet bir yer böyle. Laminant bakacağız. Üst kata laminant yapılacak ya. Şöyle güzel bir şeyler arıyoruz. Açık renk. Burası da outletmiş. Arabayı kapatıyor. Açık renk mi istiyorsun sen? Bak şu tonlar güzel. Şöyle.
Bak.
Ama gri istemiyorsun. Ben sana gri gösterdim ya.
Yok griliğinden değil. Laminata diyorum.
Taş döş şey gibi. Değil mi şunlar?
Hmm, bu işte. Tegel olan bu. Bak böyle alıp döşeyeceğim.
Hmm.
Çok da güzel olur. Bak şu da güzelmiş.
Ben şöyle açık renk istiyorum. Levent de böyle biraz taş görünümlü istiyor. Aslında bunlar da fena değilmiş. Güzel. Güzel gözüküyor yani. Şöyle taş gibi olanları beğendik. Bunların da metrekaresi yirmi iki falan. yirmi bir, yirmi iki. Böyle her rengi var.
Şu mesela çok hoş. Böyle biraz açık renk istiyoruz. Böyle simliler falan var işte. Böyle. Olunca da yapılınca da şöyle duruyor. İşte bunlar böyle çeşit çeşit. Türk marketine girdim iki dakika. Et falan aldım. Şöyle birkaç bir şey kahvaltılık. Levent beni kapıda bekliyor. Tahin falan almıştım geçen gün. Başka. Aa, başka ne alacaktım ben ya, aklımdan çıktı. Ha, yufka falan alacaktım şuradan. Market çalışanı arkadaşım şu üç pakete yüz lira verdim. Her şey o kadar zam gelmiş ki. Çocuklara simit aldım. Yani sorsan ne var içinde, hiçbir şey yok yani. Çocuklar ellerinizi yıkadınız mı? Şimdi aldıklarımı göstereceğim. Buna mı verdin yüz on euro diyeceksiniz eminim. Dolmalık biber aldım. Şöyle iki tane sucuk aldım. Çikolata almışım. Mısır almışım. Mantı almışım ki Efe bayılır ev mantısı. Şurada hazır çiğ köfte vardı, ondan aldım. Hamsi, salam, pirinç, marul. Ee, şurada lahmacunlar var. Küçük küçük dört tane mi beş tane var. Bir de şöyle bir kilo kıymayla iki kilo et var. Bunların hepsi yüz on euro tuttu yani. Her şeye zam gelmiş. Bu kadar şey normalde altmış yetmiş euro falan veriyordum. Artık bayağı her şey ikiye katladı. Şimdi Levent bizi bıraktı. İşe gitti. Erken gelecek o yüzden. Saat altıyı geçiyor, çıkar. Ee, çay demleyeceğim bu akşam. Şöyle lahmacun almıştım küçük küçük. Onları fırına atacağım. Böyle güzel bir sofra <laughs> kuracağım. Sevdiğimiz her şeyi. Bir de şöyle çiğ köfte almıştım. Bundan bir kere daha almıştım. Güzeldi. Böyle yoğurup e, şekil veriyorsunuz. Yeşilliklerim de var. Bunları da doğrayayım. Ee, başka ne yapacağım? Böyle yumurta falan haşlayacağım. Patates salatası. Patates salatasını da yapmayacaktım. Patatesim var dolapta. Annemle görüşüyordum. O dedi ki patates salatası yaptım. Canım çekti. Ben de dedim bunlarla güzel gider. Bir de onu yapayım. Çay demleyeyim. Böyle güzel bir sofra hazırlayacağım. <laughs> Ben bu saatte kalktım. Saat on bire geliyor. Sabah çocukları Levent bıraktı. Çünkü ben daha iyileşmemişim. Hata yapıyorum, böyle iyileştim diye ayaklanıyorum. Sonra daha kötü oluyorum. Sabah kalktım çok kötüydüm. Hala yüzüm gözüm şiş olabilir yani. Neyse, siz yabancı değilsiniz. Şimdi ne yapıyorum? Ee, hafta sonu doğum günü var. Hediye almam gerekiyor. Geçen gün alamamıştık. Bulamadık bir şey. İstediğimiz gibi bir şey.
Birkaç bir şey var alınacak, onları alacağım. Sonra da çocuklarımı okuldan alacağım yani. Günün planı bu bugün. Hava çok güzel. Montumu çıkardım o yüzden. Dedim azıcık erken gideyim de hani hem biraz yürüyüş yapayım, belki açılırım. Temiz hava iyi gelir. Hava süper çünkü gerçekten. Türkiye'de kar yağıyormuş. Allah herkesin yardımcısı olsun. Gaz mazda durumlar <laughs> belli yani. Doğal gaz fiyatları da belli. Böyle ben şimdi o tarafa doğru gideyim. Çocuklara yakın bir Winkelcentrum'da takılacağım. Hani saat gelince hemen onları alayım diye. Ama arabayı birazcık geriye park edip yürümeyi planlıyorum. Ee, içine park edince çok yürümüyorum. Yani yürüyüş olsun diye. Öyle yapacağım. Görüşürüz az sonra. Acayip güzel. Öyle böyle değil. Ben alışverişimi yaptım. Şimdi arabaya dönüyorum. Hediyeyi falan da aldım.
Benim evinin oraya
Oraya gideceğim. Didem'i alacağım. Çocukları alacağız. Aa, oradan da görüntülü aradım hangisini alayım diye. Çünkü bir sürü şey vardı. Çok arada kaldım. Unicorn sevdiğini söylemişti. Bir de e, L O L bebek LOL. Çok da bilmiyorum. Şöyle top. Topun içinde bebek var herhalde. Orada çalışana sordum. Gösterdi bana. İnşallah düzgün bir şey almışımdır. <laughs> Yani hiçbir fikrim yok. Kızım olmadığı için gidip montu atacağım.
arabaya
Yani o kadar sıcak ki anlatamam. Bunu aldım. Ama iyi geldi bana yürümek birazcık. Çok bir şey yemiyorum. Sadece kraker ve su. Ee, iyi geldi galiba.
Hava yanmış.
Havalandırma açıldı. Şöyle bir tane poşet aldım. Hani doğum günü hediyelerini koyarım diye. Ee, şöyle saatini buldum L O L. Bunu aldım.
Sordum.
Bu dediler. Bilmiyorum, başka şeyleri de vardı ama hiç anlamadığım için hani en basic şey buymuş herhalde. Bunu aldım. Bakalım inşallah iyi bir şey almışımdır. Hiçbir fikrim yok yani. Bir de unicorn elbise aldım. Hangisi? İki tane hediye var da birinin ucuna yazdı kadın elbise diye. Şimdi çantaya koyacağım hepsini.
Ona
Hazır. Çocuklar verir. Bunu bagaja koyacağım. Bagajda kalsın. Ee, oyun parkında yapılacak bu arada.
bir tane
Tulum aldım. Bebek tulumu. Bir arkadaş hamileymiş. Ona sürpriz olsun diye ilk hediyesini ben almak istedim. Poyraz'a çorap aldım. Bu kadar çorap üç euroydu. Kaç tane var burada? iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Geçen gün bütün çorapların <laughs> parmakları delikte attık. Bunu da böyle görünce yedi tane çorap üç euro aldım ben de. S N A'dan aldım bu arada bunları. Vasa aldım. Suyum var. Sudan başka bir şey içmiyorum. Şu sıralar.
bu
Poları yeni mi aldım? Bu tişörtü de Poyraz'a aldım. Hoşuma gitti. Sonra Poyraz'a şunu aldım. bir euroydu şeyde Primark'ta. Bu oyun konsolunu herhalde kılıf bu. Yani işine yarar diye aldım. Efe benden defter istedi. Defter aldım. Kalem istedi. Action'dan kalem aldım.
Dudaklarımız yara, lip balm. Ha, bir de şurada birkaç e, kozmetik ürünü var. Bu e, şey oje, gözaltı kapatıcısı. Bu da tırnak yağı. Başka bir şey aldım mı ben? Başka bir şey almadım. Aldıklarım bu kadar.
Ice tea koy.
Peki ama ben sana paketi drink'i koymuştum. Onun dışında mı ice tea istiyorsun?
Bak bu Overlife için yapacağım. Ice tea.
He tamam tamam koyarım. Su yerine şey limonada istiyorsun.
Ice tea.
Ice tea istiyorsun. Okey tamam. Ne yaptınız siz bugün? Bugün Poyrazlar parka gittiler. Hava güzel olunca.
Anne.
Heh.
Ben sandım ki oradaki senin araban bu değil.
<laughs> O da benziyor buna. Ne yaptınız parkta? Nasıl geçti?
İyi. Bir de bir de e, e, annemle baba ve abimle gittiğimiz parka gittik. Dön dönüyor ya bir şeyler.
He, oraya gittiniz. Eğlendin mi? Güzel geçti mi?
Hı hı.
Ben de ne yaptım biliyor musun? Arkadaşına hediye aldım. Hafta sonu gideceğiz ya.
Kim aldı?
Ee, bebek falan aldım. Kıyafet aldım. Hafta sonu gideceğiz ya doğum gününe oyun parkına. Ha? Efe de geldi. Hoş geldin Efe. İstersen montunu çıkar, çok sıcak anneciğim. Efe bir durgun. Hasta değildir inşallah. İyi misin? Hasta değilsin değil mi? Yok bir şey olmadı.
Genelde bir şey olunca öyle bir şeydir.
Yok ben seni durgun gördüm de onun için sordum.
Açım çünkü.
Açsın tamam, eve gidiyoruz. Montunu çıkar, sıcak, arkaya koy istersen. Ama e, görüş engellemesin yani, aşağıda dursun ya da yanına koy. Gel. Neredesin sen? Neredesin anneciğim? Niye gelmedin beni karşılamaya? Normalde kapıyı açınca gelirdi. Niye gelmedin anneciğim? Ne yaptın aşkım? Biz çocukları aldım, eve geldik. Ee, yemek koydum. Nohut yemeği yapıyorum. Pilav yapıyorum. Sen de yiyecek misin mama? Sana da vereyim mi mama? Onları halledeyim, çocukları doyurayım. Sonra tarçını çıkartacağım dışarıya. Sonra çocukları yıkayacağım ve yatıracağım. Sevmeyecek mi beni? Gel gel. Gel gitme. Evet, bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. <laughs> Videoyu kapatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Yerim ağacını. Poyraz gel gel. Bak. <laughs> Hoşçakalın. Duh.